One Piece ile ilgili en mükemmel teorilerden birisini duymaya hazır olun. Bu video sona erdiğinde teorinin gerçek çıkacağına emin olacaksınız. Kayıp yüzyılda neler oldu ve Antik Krallık diye bildiğimiz o devasa krallığın gerçek amacı neydi? Bu videoda bu ve daha bir sürü soruya yanıt bulacaksınız. Ama devam etmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ohara'daki arkeologlar uzun araştırmalarının sonucunda sekiz yüz yıl önce yok edilmiş devasa bir krallık olduğunu öğrendiler. Bu krallığa genel olarak Antik Krallık diyor olsak da aslında bu krallık One Piece içerisinde Profesör Clover'ın da deyimiyle devasa krallık olarak geçiyor. Ancak biz yine de kafa karışmasın diye Antik Krallık demeye devam edelim. Bu Antik Krallık o kadar büyük ve güçlü ki dünya üzerindeki yirmi krallığın sırf onu yok edebilmek için birleşmesi gerekiyor. Yani bahsettiğimiz bu Antik Krallığın kayıp yüzyılda dünyayı domine ettiğini söyleyebiliriz. Antik Krallığın yok oluşunun ardından ise yeni kurulan dünya hükümeti sadece o krallığı değil, aynı zamanda onların sahip olduğu düşüncelerin bile dünyaya yayılmasını istemediler. O yüzden de Antik Krallığı ve sahip oldukları düşünceleri tüm güçlerini kullanarak dünya tarihinden sildiler. Profesör Clover'a göre bu krallığın bilinmesi ve düşüncelerinin yayılması bile dünya hükümetine büyük bir tehditti. Peki bu Antik Krallığın düşüncelerini bile bu kadar tehlikeli kılan şey neydi? Eminim kayıp yüzyılın sonlarına doğru maceralarına başlayan Joy Boy'u hepiniz biliyorsunuzdur. Ancak teoriyi daha iyi anlamanız için ona da biraz değinmem gerekiyor. Kurtuluş Savaşçısı olarak bilinen Joy Boy, Luffy ile aynı şeytan meyvesine sahip birisi. Joy Boy insanlara yardım eden, köleleri kurtaran, hatta onları gülümsetmeyi başarabilen bir kahraman. Kısacası Joy Boy'un da tıpkı Luffy gibi birçok ülkeyi ve insanları kurtardığını söyleyebiliriz. Tıpkı yardım ettiği kişilerin Luffy'ye olan bağlılığı gibi Joy Boy'un yardım ettiği kişilerin de ona karşı bir bağlılığı vardı ve ihtiyacı olduğunda onun yardımına gelecekleri kesindi. Şimdi teoride daha derine inmeden önce şu soruyu bir düşünmenizi istiyorum. Joy Boy'un kayıp yüzyılda insanlara yardım ettiğini ve köleleri kurtardığını biliyoruz. Peki onun dönemindeki kötü kimdi? Günümüzde Luffy genel olarak dünya hükümetine ve korsanlara karşı savaştı. Ve şunu biliyoruz ki o dönemde dünya hükümeti yerine bir antik krallık vardı. Bu da demek oluyor ki bu antik krallık sandığımızın aksine iyi bir krallık değildi. Ve Joy Boy yani kurtuluş savaşçısı o dönemdeki insanlara antik krallığın kötülüklerinden kurtulmaları için yardım ediyordu. O zaman bu teorinin en can alıcı kısmına gelelim. Videonun başından beri bahsettiğimiz bu antik krallık aslında bir korsan krallığıydı. Evet, belki ilk duyduğunuzda kafanızda bazı soru işaretleri oluşmuş olabilir. Ancak devamı var. Korsan krallığı konsepti aslında çok uzun zamandır One Piece'te gördüğümüz bir şeydi. Hatta Skypia'da Enel korsanlar kralı mı, o hangi krallığı yönetiyor dediğinde Luffy o denizlerin kralı diyerek cevap vermişti. Yani çok uzun zamandır korsan krallığı konseptinin ortada olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kayıp yüzyıldaki bu korsan krallığı dünya üzerindeki tüm topraklara hükmetmiyordu. Aksine bu korsan krallığı Dünya üzerindeki tüm denizlere hakimdi ve sanırım bundan daha büyük bir krallık düşünmek de mümkün değil. Her ne kadar kayıp yüzyılda da krallıklar ve ülkeler olmasına rağmen denizlerdeki bu büyük gücü durdurmak için yeterli değillerdi. Çünkü diğer krallıklar birleşik değildi ve o dönemde dünya hükümeti henüz kurulmamıştı. Ülkeler elbette korsanların bu saldırılarına karşı kendilerini savunabilirlerdi. Ancak günümüzde bile korsanların ülkelere ve krallıklara neler yapabildiğini gördük. Üstelik bütün bunları donanmaya rağmen yapabildiler. Yani kayıp yüzyıldaki tek bir krallığın veya tek bir ülkenin denizlerde özgürce gezen tüm korsanlara karşı gelmesi mümkün değildi. Denizler o dönemde insanlar için bir özgürlük vaat ediyordu. Adaların ve ülkelerin kendi kuralları olmasına rağmen denizlerde bir kural yoktu. Bu yüzden de kendi ülkesinden ayrılan veya bir şekilde ayrılmaya zorlanan insanlar özgürlüklerini denizlerde bulabiliyorlardı. Yani kayıp yüzyıldaki korsan krallığı bir insanın özgür olabileceği tek yerdi. Günümüzde ise dünya hükümetinin koyduğu kurallar denizler de dahil olmak üzere her yerde geçerli ve donanma bu kuralların uygulanması için kuruldu. Kayıp yüzyıldan itibaren dünya hükümetinin koyduğu kurallara uymayanları yakalamak donanmanın görevi oldu. Ve tahmin edebileceğiniz gibi hem geçmişte hem de günümüzde bu kurallara en çok uymayan kişiler korsanlar. Kayıp yüzyılın sonunda donanma ve dünya hükümetinin kurulmasıyla beraber de denizler eskisi gibi sonsuz özgürlüğe sahip olunan bir yer olmaktan çıktı. Bu arada seri boyunca korsanlığın özgürlük demek olduğu da bize sıklıkla gösterildi. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey korsanların tamamına iyi veya tamamına kötü demenin mümkün olmadığı. Hepimiz biliyoruz ki bazı korsanlar gerçekten iyi ama bazı korsanlar da gerçekten kötülüğü dünyaya yaymak için çalışıyorlar. Kayıp yüzyıldaki bu korsan krallığı döneminde de büyük ihtimalle iyilik hüküm sürmüyordu. Her ne kadar aralarında iyiler olsa da büyük ihtimalle kötülük hüküm sürüyordu. Çünkü onlar çoğunluktaydı. Kayıp yüzyıl boyunca korsanlar insanlara kötülük yapıp ülkeleri ele geçirmeye ve hazinelerine el koymaya devam ettiler. Çünkü günümüzde olduğu gibi onları engelleyecek kurallar ve bu kuralların uygulanmasını sağlayan donanma yoktu. Kısacası kayıp yüzyıl insanlığın içerisinde bulunduğu gerçekten karanlık dönemlerdi. Ve işte Joy Boy da tam olarak bu dönemde ortaya çıktı. Bu dediklerim aklınıza o dönemki Korsanlar Kralı'nı getirmiş olabilir. Ama ona geçmeden önce Luffy ve Karasakal'ın Korsanlar Kralı'nın anlamına dair ne düşündüklerine değinmek istiyorum. Luffy'ye göre Korsanlar Kralı bir şeylere hükmetmiyor. Ona göre Korsanlar Kralı dünyadaki en özgür kişi. Ancak Karasakal'a göre Korsanlar Kralı olmak demek dünyaya hükmetmek demek. Ve bana kalırsa sekiz yüz sene önce dünyaya hükmeden Korsanlar Kralı da tam olarak Karasakal'la aynı şeyi düşünüyordu ve kötü birisiydi. Korsanlar Kralı kendi döneminde insanlara sadece acı ve ölüm getiren birisiydi. Korsanların yaşattıkları o kadar kötü bir hal aldı ki dünya üzerindeki krallıklar onlarla savaşabilmek için birleşmek zorunda kaldılar. Çünkü Korsanlar Kralı'nın Ve diğer korsanların yol açtığı bu yıkıma artık bir son vermek istiyorlardı. Nefertari ailesinin de bu birleşme içerisinde olduğunu düşünecek olursak o dönemin ne kadar karanlık bir dönem olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Aksi halde iyi bir krallığa karşı olan savaşta Nefertari ailesi o yirmi krallık içerisinde yer almazdı. sekiz yüz yıl önce yirmi krallık birleşti ve korsanlar kralına karşı büyük bir savaş açtılar. Ancak bu savaşta dünyayı kurtaran kişi Joy Boy'du. Joy Boy'un savaşın seyrini değiştiren büyük katkısına rağmen dünya hükümeti onun başarısını görmezden gelip sakladı. Çünkü Joy Boy bir korsandı ve bu yirmi krallığın savaşmak için birleştiği o kötülüğü temsil ediyordu. Savaşın ardından Joy Boy korsanlar kralının tahtına oturmak istemedi. Çünkü tıpkı Luffy gibi o da bir güç açlığı çekmiyordu. O yüzden de korsanlar kralının sahip olduğu bütün o gücü reddetti. Ve bu savaşın sonunda dünya hükümeti kurulup antik krallıktan kalan o boşluğu devraldılar. Ve tabii ki Joy Boy'un tüm başarısının üstünün de kapatılmasını sağladılar. Dünya hükümetinin bunu günümüzde de yaptığını birçok kez gördük. Hepimiz Luffy'nin başarılarının daha önce görmezden gelindiğini ve başarılarını donanmanın üstlendiğini biliyoruz. Örnek vermek gerekirse Crocodile'ın kaybetmesine neden olan kişiler hasır şapkalar olmasına rağmen donanma bütün başarıyı üstlendi ve korsanlardan bahsetmedi. Ve işte yeni kurulan dünya hükümeti de kötü korsanlar kralının ve o dönemdeki korsanların yaşattıklarının bir daha yaşanmasını istemediğinden onu ve onun bu kadar büyümesine yol açan düşünceleri dünya tarihinden sildiler. Her ne kadar denizler özgürlük demek olsa da yeni kurulan dünya hükümeti için kurallar özgürlükten daha önemliydi. Özgürlük ile birlikte ortaya çıkabilecek olan o karanlığı bir kere görmüşlerdi ve bunun bir daha yaşanmasını istemiyorlardı. Ortaya koydukları bu kuralların denetlenmesi ve korsanların bir şekilde bastırılması için de donanmayı kurdular. Ancak elbette korsanları tamamen bitiremeyeceklerinin de bilincindeydiler. Sonuç olarak insanlar yaşamaya devam ettiği sürece özgürlüğü isteyen birileri mutlaka olacaktı ve onları durdurmak için de birilerinin orada olması gerekiyordu. İşte tam olarak bu yüzden insanlık tarihinden o yüz seneyi, Joy Boy'u ve Korsan Krallığı'nın yol açtığı yıkımı sildiler. Nefertari ailesi dünya hükümetinin bu kararından rahatsız oldu ve zaten onlarla beraber de devam etmedi. Onların silmeye çalıştığı bu tarihi yaşatmak için de ponoglifleri nesiller boyunca korudular. Çünkü Nefertari ailesi geçmişte yaşanan bu olayları unutmak istemiyordu. Bu geçmişi unutmama istekleri de günümüze kadar nesiller boyunca devam etti. Her ne kadar dünya hükümetini oluşturan o yirmi krallığın amacı başta iyilik olsa da zaman içerisinde güç onları yozlaştırdı ve şu anda oldukları kötü tiranlara dönüştürdü. Burada çok sevdiğim bir söze değinmek istiyorum. Ya kahraman olarak ölürsün ya da kötüye dönüştüğünü görecek kadar uzun yaşarsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.